Aziz Danışmanlık'tan merhaba. Vatandaşlar, yeni gelişmelerle, yeni bilgilerle karşınızdayız. Bugünkü konumuz ikamet izni müracaat yapmış olan vatandaşlarımız pandemiden dolayı, yani hastalıktan dolayı ikamet izni müracaat belgelerini hazırlayarak Göç İdaresi'nden mesaj geldiği üzere PTT kargo ile Göç İdaresi'ne iletmekteydi. Artık bugün 5 Şubat 2021 tarihi olarak size bu videoyu çekmiş bulunuyoruz. Artık sistem değişti. Artık sistem değiştiği zaman randevu gitme şekli, gönderme şekli değişti. Biz artık belgelerimizi PTT kargoyla değil, bizzat elimizle müracaat yapmış olan vatandaşın kendisi bizzat giderek Göç İdaresi'ne belgelerini teslim etmesi gerekiyor. Nasıl derseniz, bugün 5 Şubat vatandaşlarımızın telefonlarına gelen mesajlar üzerine 09.02.2021 tarihli randevu saatlerine göre vatandaşlarımız giderek 9'undan itibaren 8, 12, 2 belirlenmiş saatlere giderek bizzat Göç İdaresi'nde bulunması gerek ve belgeleri hazır ise elden Göç İdaresi ilçe grup başkanlığındaki memurlara işlem yaptırarak teslim edilmesi gerekiyor. Yani randevu günleri artık PTT randevular, pardon, randevu belgelerimiz artık PTT kargoyla değil, elden bizzat teslim etmemiz gerekiyor. Bunu da sizin bilginize sunarız. Yani randevu gönderme sistemi değişti, tekrar değişti. Şimdi vatandaşlarımız daha detaylı bilgi almak istiyorsanız bize, yani Aziz Danışmanlığı arayabilir, telefondan ücretsiz bilgi alabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Bu arada videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Zil butonunu açmayı unutmayın ki yeni gelişmelerden, yeni bilgilerden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.